Selamun aleyküm can dostlar. 28 Şubat 2023 günlerden salı, av disiplinimiz yeşil çapari, 12'li çapari ile 150 gram kurşunla meramız aşiyan semaları, yaklaşık 1-1,5 kilo kadar nasibimize düşen bu kadarmış. Daha iyileri, daha güzelleri siz değerli canların olsun. Balıkların boyları gayet güzel. Ayıklamaya çalıştım. Yani şöyle söyleyeyim. Balıklar gayet güzel. Sarı kuyruk. İrilerini ayıkladık. Küçüklerini denize attık. Vicdanıyla avlanan canlara rast gelsin inşallah. Meramızı da şöyle gösteriyoruz. Aşiyan candır. Gerisi heyecandır. İstavrit'in başkenti diyoruz Aşiyan'ımıza. Kalın sağlıcakla sevgili can dostlar. Görüşmek ümidiyle.